Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba diyorum. Biliyorsunuz ki bu aylarda bomba olan bir Fall Guys var. Mobil oyunda çakması çıkmış. Adını birazdan söylerim. Şimdi oyunu göstereyim. Haritalar aynı gibi. Yani bilmiyorum. Hep aynı kişiler gibi oynuyor. Mesela şu %100 win'i biliyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başladık. Bu tuşla yürüyorsunuz. Bu tuşla zıplıyorsunuz. Bu kadar sadece. Böyle sıkıcı bir oyun ama bence güzel yani. PlayStation'ım olsa çekerdim Fall Guys'ı. Ama Xbox'ım olduğu için çekemiyorum. Xbox videoları da gelecek. Takıldık. Hop, şuradan atladık. Birinci olmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar 3 kişi kazanıyor yani. Birinci bitireceğiz. Şöyle zıplayarak. Ben burada hemen kapattım. Reklam çıktı. Evet, giriyor şu an herkes. Herkes girdi. Evet. O bunda iki kişi ölecek. Burada arkadaşlar herkes noob. Herkes düşüyor bakın. Aşağıya bakın, hiç hareket etmiyorlar. Bakın böyle duracağım, kazanacağım. Allah, kaybedeceğim yalnız. Evet arkadaşlar, kaybediyordum az önce. Hemen videoyu durdurdum. Reklam çıktı yine. Ready. Başladı. Go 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 go. Evet arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Burada da arkadaşlar bu arada kapı seçmece olayı var. Bu arada buradaki zıplama olayı çok saçma. Hiçbir şeyden geçemiyorsunuz. Bu arada bu kadar neden yayıldı bu? Ben hep burayı birinci bitirdim. Ops. Hayır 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 hayır. Yani kapı seçmece. Ben bir dakika. Bu arada arkadaşlar iki kapı falan açılabiliyor. Onu söyleyeyim. Mesela bu açılmadı. Aa, açılıyordu. Güncelleme getirmişler. Açılıyordu çünkü. Dur, qualified mı? Ben onu görmedim. Hayır. Tamam. Yes. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir kişi olacak. Yok, iki kişi olacak. Parkurda iki kişi oluyor.
Kırdık. Hadi bakalım. Ben bunu ilk defa oynayacağım bu arada. Hiçbir bilmiyorum. Aa, ben bunu biliyorum. Bunu oynamadım ama. Fall Guys'ı izlerken görmüştüm ben bunu. Allah. Kaçtık. Şöyle bir bakalım. Kayıt etmiyorsa sıkıntı var. Allah. Evet, burası. Hops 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 hops. Atlayarak geçeceğim. Hops. Rakibimi bekliyorum. Ve qualified oluyorum. Evet arkadaşlar, win için oynuyoruz. Hayır, en kötü harita. En kötü haritayı da vermezsin ama ya. Hadi bir win gelir mi? Takıl ya, takıl. Burada çok şans önemli. Atlattırtmıyor resmen. Hadi. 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 Beni alma içine. Yes. Tamam, sen al. Durmadan bas, durmadan bas. Aldık. Evet. Ben birinciyim. Ben birinciyim artık. Hadi. Evet. Birincilik ilan ediliyor. Buradan sadece ilerleye basacağız. Hiçbir şey önemli değil. Ortadan gitsek de olur. Evet. Kazanma animasyonu getireceğiz. Tam finish'in önünde duracağım. Çünkü belki şey olabilir. Reklam çıkabilir. Sıkıntı olmasın. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, şampiyon yazısı geldi. 300 altın ve 1200 tane şeyimiz oldu. Buradan mı açsam yoksa gidip bu kıyafet yerinden buradan daha farklı şeyler mi alsam? Bende olanlar bunlar. Ben bunu takacağım hadi. Markete bakalım. Yok, ben buradan açacağım. Hadi bakalım. 1000 altın verdik. Bu geldi. Tamam. Bunu takalım. Evet. Bir oyun daha oynayalım mı? Aynen, bir oyun daha oynayalım. Bu video 5 dakika, 5 dakika, 7 dakika falan olabilir bu arada arkadaşlar. Eylül'ün 3'ünde ya da 4'ünde müthiş bir TikTok videosu gelecek. Müthiş yani. Tek kelimeyle müthiş. Bir TikTok videosu gelecek. Oha, bundan daha hızlandı. Değil mi? Oha, inanılmaz hızlı gidiyor. Bunlar çok etki ediyormuş.
Ben zıplamam artık. Yürüyerek baksana, inanılmaz hızlı. Ay, takılma takılma takılma. Tak. Bu arada arkadaşlar aşağı yazın, ona live'a da başlayayım mı? Qualified. Evet, rakipler geliyor. Ha bak. Burada sadece bıraktım arkadaşlar. Bakın. Şu an bıraktım. Oynamayı bıraktım. Geçeceğiz. Bakın. Qualified. Bırakmıştım yani arkadaşlar. Bu arada bu oyunu oynayanlar varsa yorumlar kısmına yazsın. Adlarını size arkadaş olarak ekleyeyim. Ve videoda çıkma şansını yakalayın. Az önce daha hızlı koşmuyor muydu ya? Allah Allah. Şimdi zıplaması daha iyi oldu, fark ettiniz mi? Tek ben mi fark ediyorum acaba ya? Zıplayıp zıplayıp dur. Burada sadece zıplayarak gitsen yeter. Şuradan gideceğim. Canım buradan. Yok, buradan daha önce gittim. Bu arada arkadaşlar oynamadan önce güzel mi diye Fall Guys'ın çakması gibiydi reklamlarda. Bana bu YouTube reklamında çıktı. Güzel mi değil mi kontrol ettim. Bu arada reklam çıktı. 2 Qualified. Final. Final kanma. Takıldı. Oyun takıldı. Bırakacağım, kendisi gidecek mi, gitmedi. Oha oha. Hadi. Ah be. Hadi bu al. Bir daha üst. Bence bu. Evet. Bu olmadı hiç. 0 IQ davrandım. Bence bu. Evet. Bence sağdaki. Değilmiş. Buysa ağlarım. Hayır. Hayır. Eliminated. Aa, dalga geçerken eliminated oldum. Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada arkadaşlar arkada PlayStation 4 logoları var fark ettiyseniz.